Onarıcı Adalet T V başlıyor. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu madde iki yüz elli üç, ikinci kısım Uzlaşma ve Müsadere, birinci bölüm Uzlaşma. bir. Aşağıdaki suçlarda şüpheliyle mağdur veya suçtan zarar gören gerçek veya özel hukuk tüzel kişisinin uzlaştırılması girişiminde bulunulur. A. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı suçlar. B. Şikayete bağlı olup olmadığına bakılmaksızın Türk Ceza Kanunu'nda yer alan bir. Kasten yaralama, üçüncü fıkra hariç madde seksen altı, madde seksen sekiz. iki. Taksirle yaralama, madde seksen dokuz. üç. Tehdit, madde yüz altı, birinci fıkra. dört. Konut dokunulmazlığının ihlali, madde yüz on altı. beş. İş ve çalışma hürriyetinin ihlali, madde yüz on yedi, birinci fıkra, madde yüz on dokuz, birinci fıkra C bendi. altı. Hırsızlık, madde yüz kırk bir. yedi. Güveni kötüye kullanma, madde yüz elli beş. sekiz. Dolandırıcılık, madde yüz elli yedi. dokuz. Suç eşyasının satın alınması veya kabul edilmesi, madde yüz altmış beş. on. Çocuğun kaçırılması ve alıkonulması, madde iki yüz otuz dört. on bir. Ticari sır, bankacılık sırrı ya da müşteri sırrı niteliğindeki bilgi veya belgelerin açıklanması suçları. dördüncü fıkra hariç madde iki yüz otuz dokuz. C. Mağdurun veya suçtan zarar görenin gerçek ya da özel hukuk tüzel kişisi olması koşuluyla suça sürüklenen çocuklar bakımından ayrıca üst sınırı üç yılı geçmeyen hapis veya adli para cezasını gerektiren suçlar. iki. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olanlar hariç olmak üzere diğer kanunlarda yer alan suçlarla ilgili olarak uzlaştırma yoluna gidilebilmesi için kanunda açık hüküm bulunması gerekir. üç. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olsa bile cinsel dokunulmazlığa karşı suçlarda uzlaştırma yoluna gidilemez. Uzlaştırma kapsamına giren bir suçun bu kapsama girmeyen bir başka suçla birlikte aynı mağdura karşı işlenmiş olması halinde de uzlaşma hükümleri uygulanmaz. dört. Soruşturma konusu suçun uzlaşmaya tabi olması ve kamu davası açılması için yeterli şüphenin bulunması halinde dosya uzlaştırma bürosuna gönderilir. Büro tarafından görevlendirilen uzlaştırmacı, şüpheliyle mağdur veya suçtan zarar görene uzlaşma teklifinde bulunur. Şüphelinin, mağdurun veya suçtan zarar görenin reşit olmaması halinde uzlaşma teklifi kanuni temsilcilerine yapılır. Uzlaştırmacı uzlaşma teklifini açıklamalı tebligat veya istinabe yoluyla da yapabilir. Şüpheli, mağdur veya suçtan zarar gören kendisine uzlaşma teklifinde bulunulduktan itibaren üç gün içinde kararını bildirmediği takdirde teklifi reddetmiş sayılır.
beş. Uzlaşma teklifinde bulunulması halinde kişiye uzlaşmanın mahiyeti ve uzlaşmayı kabul veya reddetmesinin hukuki sonuçları anlatılır. altı. Resmi mercilere beyan edilmiş olup da soruşturma dosyasında yer alan adreste bulunmama veya yurt dışında olma ya da başka bir nedenle mağdura, suçtan zarar görene, şüpheliye veya bunların kanuni temsilcisine ulaşılamaması halinde uzlaştırma yoluna gidilmeksizin soruşturma sonuçlandırılır. yedi. Birden fazla kişinin mağduriyetine veya zarar görmesine sebebiyet veren bir suçtan dolayı uzlaştırma yoluna gidilebilmesi için mağdur veya suçtan zarar görenlerin hepsinin uzlaşmayı kabul etmesi gerekir. sekiz. Uzlaşma teklifinde bulunulması veya teklifin kabul edilmesi, soruşturma konusu suça ilişkin delillerin toplanmasına ve koruma tedbirlerinin uygulanmasına engel değildir. dokuz. Mülga yirmi dört on bir iki bin on altı altı bin yedi yüz altmış üç otuz dördüncü madde. on. Bu kanunda belirlenen hakimin davaya bakamayacağı hallerle reddi sebepleri uzlaştırmacı görevlendirilmesiyle ilgili olarak göz önünde bulundurulur. on bir. Görevlendirilen uzlaştırmacıya soruşturma dosyasında yer alan ve Cumhuriyet Savcısınca uygun görülen belgelerin birer örneği verilir. Uzlaştırma Bürosu uzlaştırmacıya soruşturmanın gizliliği ilkesine uygun davranmakla yükümlü olduğunu hatırlatır. on iki. Uzlaştırmacı dosya içindeki belgelerin birer örneği kendisine verildikten itibaren en geç otuz gün içinde uzlaştırma işlemlerini sonuçlandırır. Uzlaştırma bürosu bu süreyi her defasında yirmi günü geçmemek üzere en fazla iki kez daha uzatabilir. on üç. Uzlaştırma müzakereleri gizli olarak yürütülür. Uzlaştırma müzakerelerine şüpheli, mağdur, suçtan zarar gören, kanuni temsilci, müdafi ve vekil katılabilir. Şüpheli, mağdur ve suçtan zarar görenin kendisi veya kanuni temsilcisi ya da vekilinin müzakerelere katılmaktan imtina etmesi halinde uzlaşmayı kabul etmemiş sayılır. on dört. Uzlaştırmacı müzakereler sırasında izlenmesi gereken yöntemle ilgili olarak Cumhuriyet Savcısıyla görüşebilir. Cumhuriyet Savcısı uzlaştırmacıya talimat verebilir. on beş. Uzlaşma müzakereleri sonunda uzlaştırmacı bir rapor hazırlayarak kendisine verilen belge örnekleriyle birlikte uzlaştırma bürosuna verir. Uzlaşmanın gerçekleşmesi halinde tarafların imzalarını da içeren raporda ne suretle uzlaşıldığı ayrıntılı olarak açıklanır. Uzlaştırma bürosu soruşturma dosyasını, raporu ve varsa yazılı anlaşmayı Cumhuriyet Savcısına gönderir. on altı. Uzlaşma teklifinin reddedilmesine rağmen şüpheliyle mağdur veya suçtan zarar gören uzlaştıklarını gösteren belgeyle en geç iddianamenin düzenlendiği tarihe kadar Cumhuriyet Savcısına başvurarak uzlaştıklarını beyan edebilirler. on yedi. Cumhuriyet Savcısı uzlaşmanın tarafların özgür iradelerine dayandığını ve edimin hukuka uygun olduğunu belirlerse raporu veya belgeyi mühür ve imza altına alarak soruşturma dosyasında muhafaza eder.
on sekiz. Uzlaştırmanın sonuçsuz kalması halinde tekrar uzlaştırma yoluna gidilemez. on dokuz. Uzlaşma sonucunda şüphelinin edimini defaten yerine getirmesi halinde hakkında kovuşturmaya yer olmadığı kararı verilir. Edimin yerine getirilmesinin ileri tarihe bırakılması, takside bağlanması veya süreklilik arz etmesi halinde yüz yetmiş birinci maddedeki şartlar aranmaksızın şüpheli hakkında kamu davasının açılmasının ertelenmesi kararı verilir. Erteleme süresince zaman aşımı işlemez. Kamu davasının açılmasının ertelenmesi kararından sonra uzlaşmanın gereklerinin yerine getirilmemesi halinde yüz yetmiş birinci maddenin dördüncü fıkrasındaki şart aranmaksızın kamu davası açılır. Uzlaşmanın sağlanması halinde soruşturma konusu suç nedeniyle tazminat davası açılamaz. Açılmış olan davadan feragat edilmiş sayılır. Şüphelinin edimini yerine getirmemesi halinde uzlaşma raporu veya belgesi dokuz altı bin dokuz yüz otuz iki tarihli ve iki bin dört sayılı İcra ve İflas Kanunu'nun otuz sekizinci maddesinde yazılı ilan mahiyetine haiz belgelerden sayılır. yirmi. Uzlaştırma müzakereleri sırasında yapılan açıklamalar herhangi bir soruşturma ve kovuşturmada ya da davada delil olarak kullanılamaz. yirmi bir. Şüpheli, mağdur veya suçtan zarar görenden birine ilk uzlaşma teklifinde bulunulduğu tarihten itibaren uzlaştırma girişiminin sonuçsuz kaldığı ve en geç uzlaştırmacının raporunu düzenleyerek uzlaştırma bürosuna verdiği tarihe kadar dava zaman aşımıyla kovuşturma koşulu olan dava süresi işlemez. yirmi iki. Uzlaştırmacıya Adalet Bakanlığı tarafından belirlenen tarifeye göre ücret ödenir. Uzlaştırmacı ücreti ve diğer uzlaştırma giderleri yargılama giderlerinden sayılır. Uzlaşmanın gerçekleşmesi halinde bu giderler devlet hazinesi tarafından karşılanır. yirmi üç. Uzlaşma sonucunda verilecek kararlarla ilgili olarak bu kanunda öngörülen kanun yollarına başvurulabilir. yirmi dört. Her Cumhuriyet Başsavcılığı bünyesinde uzlaştırma bürosu kurulur ve yeteri kadar Cumhuriyet Savcısıyla personel görevlendirilir. Uzlaştırmacılar, avukatların veya hukuk öğrenimi görmüş kişilerin yer aldığı Adalet Bakanlığı tarafından belirlenen uzlaştırmacı listelerinden görevlendirilir. Uzlaştırmacı hazırladığı raporu, tutanakları ve varsa yazılı anlaşmayı büroya gönderir. Uzlaştırma süreci sonunda soruşturma dosyaları uzlaştırma bürosunda görevli Cumhuriyet Savcıları tarafından sonuçlandırılır. yirmi beş. Uzlaştırmacıların nitelikleri, eğitimi, sınavı, görev ve sorumlulukları, denetimi, eğitim verecek kişi, kurum ve kuruluşların nitelikleri ve denetimleriyle uzlaştırmacı sicili, uzlaştırmacılar ve eğitim kurumlarının listelerinin düzenlenmesi, Cumhuriyet Başsavcılığı bünyesinde kurulan uzlaştırma bürolarının çalışma usul ve esasları, uzlaştırma teklifiyle müzakere usulü, uzlaştırma anlaşması ve raporda yer alacak konularla uygulamaya dair diğer hususlara ilişkin usul ve esaslar Adalet Bakanlığı'nca çıkarılan yönetmelikle düzenlenir. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu madde iki yüz elli dört.
Mahkeme tarafından uzlaştırma. bir. Kamu davası açıldıktan sonra kovuşturma konusu suçun uzlaşma kapsamında olduğunun anlaşılması halinde kovuşturma dosyası uzlaştırma işlemlerinin Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun iki yüz elli üçüncü maddesinde belirtilen esas ve usule göre yerine getirilmesi için uzlaştırma bürosuna gönderilir. iki. Uzlaşma gerçekleştiği takdirde mahkeme uzlaşma sonucunda sanığın edimini defaten yerine getirmesi halinde davanın düşmesine karar verir. Edimin yerine getirilmesinin ileri tarihe bırakılması, takside bağlanması veya süreklilik arz etmesi halinde sanık hakkında iki yüz otuz birinci maddedeki şartlar aranmaksızın hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilir. Geri bırakma süresince zaman aşımı işlemez. Hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verildikten sonra uzlaşmanın gereklerinin yerine getirilmemesi halinde mahkeme tarafından iki yüz otuz birinci maddenin on birinci fıkrasındaki şartlar aranmaksızın hüküm açıklanır. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu madde iki yüz elli beş. Birden çok fail bulunması halinde uzlaşma. bir. Aralarında iştirak ilişkisi olsun veya olmasın, birden çok kişi tarafından işlenen suçlarda ancak uzlaşan kişi uzlaşmadan yararlanır.